Beni hazırın. Ben hazırım. Beni gönderin. Tamam, şimdi seni gönderiyoruz. Tartık kameran git bakalım. Tamam, gidiyorum. Dın dın dın. Şimdi hop yukarı çıktım. Artık ben yeni upgrade aldım. Vallahi hiç kimse beni... Bu ne? Lan? Bu tahmin ettiğim şey. Merhaba. Bu senin kollarım yukarıda. Şimdi bana vurabilirsin. Hadi bakalım. Ama ilk önce ben sana vuracağım. Altın kapı. Lan! Allah, kafam yaralanmadı hiçbir yerim. O zaman sana pam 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 pam. Altın şimdi bir ışık yapıyorum hepsini. Pam. Şimdi iyi mi? Am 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 am. Abi toz geliyor. Kalkanım vardı, bilmiyordun sen. Gel buraya. Hayır. Gel buraya. Sende bahsetmediğim bir şey var. Ne var? Yoksa bu mu? Lan bir dur. Saat bahsettiğim şey var zannettim. Şimdi açıyorum. Açtım. O ne lan? Gel lan buraya. Şimdi senin işini bitirmeyeyim mi daha? Ay hiçbir şey oldu. Şimdi basıyorum. Nereye kayboldu şimdi? Aa! Canım yan. Aa, canım yanıyor. Aa, canım. Aa, canım. Canım. Aa, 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 aa. Aa, vallahi canım yanıyor. Yanmazsan neredesin lan? Kalkın başla. Neredesin? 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 Ah, canım yandı ama yine de seni birazcık hasar diyecektim. Ama sana olmuyorsun ki, bu ne? Ben çok güçlüyüm. Ben senden daha güçlüyüm. Şimdi açın kapı. Hayır. Kaçıyorum. Başka yere gidiyor. Mermi başka yere gitti. Ben de başka bir yere gideceğim şimdi arkadaşlar. Ama siz görüşürüz. Hadi bay bay.